Birce Akalay kimdir? Birce Akalay, 19 Haziran 1984 İstanbul doğumlu Türk oyuncudur. Miss Turkey yarışmasında finalist olarak tanındı ve daha sonra spor programları sundu. Oyunculuk kariyerine devam eden Birce Akalay, çeşitli dizi ve filmlerde rol aldı. Son YouTube videoları, kariyerinde devam eden projelere işaret ederek 2023-2024'te yeni bir diziye hazırlandığını gösteriyor. Takma adı Birce. Cinsiyet kadın. Yaş 39, 2024'te. Doğum tarihi 19 Haziran 1984. Gerçek adı Birce Akalay. Meslek aktris. Uyruğu Türk. Doğum yeri İstanbul, Türkiye. Din Hinduizm. Burç İkizler Burcu. Baba adı Sercan Akalay. Anne adı Yasemin Ergun. Gövde tipi ince. Yükseklik 5 fit 8 inç, 1,73 m. Ağırlık 58 kilogram, 128 lbs. Saç rengi koyu kahve. Göz rengi kahverengi. Hobiler seyahat etmek, okumak ve alışveriş yapmak. Serveti 2024 14 ila 16 milyon dolar.